Biz Doğuk ve bizim Onur göster.
Aa bu arada şey, gözün aydın.
He.
Vurdurdum.
Vurdurdun mu?
Evet.
Ben sana vurdur demiştim.
Ama ilk sen vurdurdun.
Beni örnek alıp sen de vurdun.
Seni örnek aldım.
Kabul et, vurdurup rahatladın.
Aynen kanalımızın yakınındaki hastaneye gittim.
Bunlar niye gülüyor ya? Bizim kameramanlar niye gülüyor kardeşim?
Yok.
Onlar vurdurmadı mı?
Aşıdan bahsediyor.
E aşı.
Yok, bütün kanal vurdurdu yani. Kanal tabii biz sevgili seyirciler basın mensubu olduğumuz için ba, tabii basın mensuplarına verilen hak ilk sen denedin.
Kanal herkes, kanalda herkes vurdurdu mu? Ha, gazetecilere olan şeyden. Ben denek olarak vurdurmuştum. Denek, denek.
Denek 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 vurdurması oldu seninki.
Denek. Bakalım nasıl vuruluyor diye. <laughs> Denediler bende.
Aynen. İlk Rasim vurdurdu. Canlı yayında vurdurdun sen.
Canlı yayında vurdurdum ya.
Canlı yayında vurdurdun.
Tabii ki vurdurdum.
Bize de aşı hakkı çıktı ve e, aşılarımızı olduk. E, aşımızı vurdurduk.
Sizinki bir de BioNTech galiba.
BioNTech. Seninki neydi?
Oo, benimki Sinovac.
Sinovac.
Sinovac ya, ikisi de işe yarar canım.
Aşı aşıdır ya.
Aşı aşıdır tabii canım.
Aşı aşıdır. Doğru.
Neyse bizim şey geçerse ben de bir BioNTech vurdurayım bari. Şey geçiyor ya, böyle altı ay geçiyor falan.
altı ay olmuştur belki sen vurduralım.
altı ay olduktan sonra yine basın mensuplarına hak var herhalde.
Doğru.
Artık bir şeyler bakacağız. Zaten bütün çok sayıda satın aldılar değil mi? Öyle bir milyar dolar falan var.
Tabii tabii. Bu Haziran ayında inşallah aşı sıkıntısı falan yok.
Herkese var. E hadi Eylül'e kalmasın şu saçma sapan şey de. Artık maçlar bir dolu olsun ya.
İnşallah ya.
Vallahi bunu aldık ya.
Seyircili başlayalım şu sezona ya.
Eylül değil de Ağustos. on beş Ağustos değil mi?
on dört Ağustos'ta başlıyor.
Yani e, iki buçuk ay var.
İki buçuk aya inşallah halledeceğiz bu işi.
İki buçuk ay sonra beyaz futbola kavuşacak insanlar.
Seyircili bir şekilde.
Hemen özlediler ya. Dakika bir hemen sormaya başladılar arkadaşlar.
Hakikaten ya. O yüzden dedik ki
Durumu tatil yapalım. Hep Donk mu tatil yapacak? <laughs> Hep Kerimcan Sosa mı tatil yapacak? Biraz da Anadolu çocukları tatil yapsın kardeşim. Al şunlara bak.
peki.
Bir tane içkiye iki yüz elli T L ödeyerek tatil yapıyorlar. iki yüz elli T L'yi ver Anadolu çocuğuna, gider her yerde tatil yapar. <laughs>
Yani evet ama işte milyon eurolar kazanıyorlar.
Al Kerimcan Sosa, yazın alta. Yazın alta Kerimcan Sosa.
Sos, Kerimcan Sosa.
Koyamaz mıyım kardeşim? Koydum Kerimcan Sosa. Bir kere derhal ben Kerimcan Durmaz avukatına yeniden sesleniyorum.
<laughs> İmajını çalmış.
Sosa imajını çalmıştır. Derhal imaj haklarını, copyright'ı Kerimcan'ın Durmaz'ına yatırmalıdır.
Ama Sosa Milan, Atletico Madrid, Bayern Münih oralardayken de böyleydi imajı Sosa'nın yani.
Ba sanki yok oralarda bu bakın. Eski resimlere bak.
Türkiye'de
Ya ve Kerimcan'dan etkilenme var.
var mı diyorsun?
Var var var.
Peki. Tamam o zaman hadi inşallah Galatasaray'a geçiyoruz.
<laughs>
Şimdi e, Mustafa Cengiz Sayın Başkan.